Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum. Arkadaşlar bu aralar video çekemiyordum arkadaşlar. Yani koronavirüs nedeniyle uzaktan eğitim falan var. Arkadaşlar herkese çok geçmiş olsun. İnşallah koronavirüs en yakın zamanda gider. Yani inşallah eski kanalıma da kavuşurum. 2000 abonem vardı, ne güzel. YouTube nedensiz bir şey yok. Yani kapandı kanal. YouTube'un bir suçu yok ama yani kanal kapandı abi. Abi o fren tutmuyor. Arkadaşlar tüm Türkiye'ne geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. İnşallah bunu da atlatacağız arkadaşlar. Bunu da atlatacağız. Yani. Abi fren de tutmuyor ki. Uf, keşke 2000 abonelik kanalımı silmeseydim. Yani ben bilerek silmedim ki abi. Bir sıkıntı oluştu onda. Ya hacklendi ya bir şey oldu o kanal, anlıyor musunuz? Arkadaşlar bir tane değişiklik yapacağım. Yani bak buradan gidiyorum ya. Buradan gitmeyeceğim ama. Buradan. Bak para alıyorum. Dur dur abi. Dur. Ya sürttürdük yavaşça. İnşallah bunlar da geçeceğiz gençler. Bunu da geçeceğiz. Bana da mesaj geliyor durduğum yerde. Dur. Hop. Yani buradan bu bölümü de geçeyim. Kapatırım videoyu. Hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. Kendinizi dezenfekt... Bak dilim dönmüyor abi. Deli oluyorum buna. Uf aman ne geçtim ama. Baba baba baba. Yok oradan geçemem. Abi geçermişim lan oradan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen daha fazla video için like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Herkese geçmiş olsun. Bay bay.